Ee, şehir efsaneleri bitmez. Ee, ve daha da yenileri gelir. Teknoloji geliştikçe teknolojik efsaneler de gelişiyor. Mesela ultrason düşüğe neden olur efsanesi. Öyle bir şey yok. Ultrasonda bebek ışıktan rahatsız olur. Öyle bir şey yok çünkü ultrasonda ışık yok. Adı üzerinde ultrasound, ses ötesi. Megahertz ile ifade ediliyor ultrason probunun özelliği. Hertz de bir ses birimi. Teknoloji ilerledikçe az önce dediğim gibi ultrason verilerine bakarak cinsiyeti tahmin etme şeyleri bile çıktı anne adaylarından. Benim bebeğim sol yumurtalıktan oluştu, o yüzden erkek. Benim bebeğim sol yana yatıyor, o yüzden kız. Ondan sonra işte e, benim bebeğimin genital tüberkülü yukarıya doğru bakıyor, onuncu haftadan bahsediyoruz. O yüzden erkek, paralel, o yüzden kız. Onlar da bir hurafe. Yani hurafeler giderek yürüyecek. Mesela hurafelerden bir tane, teknolojiyle birlikte hurafeler artıyor diyoruz ya. Artık günümüzde güvenlik e, tedbirleri amacıyla her yer X-ray cihazı dolu. Adı X-ray ama çok e, bence talihsiz bir isim. X-ray, X ışını demek. Onun içinde X ışını yok. O ne yapıyor? Metal varsa eğer onu algılıyor. Tabanca metal ya veya bombanın dış kısmı metal ya. Onu algılıyor sadece. İçinden geçerken dıt dıt ötüyor adam üzerinde silah varsa. Halbuki esas X-ray cihazı hangisi? İçinden çantaların geçtiği şey. Hani güvenlik görevlisi bazen bakarsanız görüyorsunuz ya içinden geçenleri böyle bayağı görüyor. Onun içinde X ışını var. Ama içinde var. Dışarıya vermiyor. Ve e, Atom Enerjisi Kurumu'ndan da onay alınarak ancak onlar yerleştirilebiliyor. Şimdi hamile bir kadın güvenlik görevlisi olunca onu oradan e, almak zorunda değil işveren. Öyle bir şey yok. Çünkü diyor ki öyle bir şey yok diyor. Dediğim gibi içinden geçmekte bir sakınca yok. Zaten böyle terör olasılığının yüksek olduğu ülkelere gittiğiniz zaman hiç gözünüz yaşında bakmıyorlar. Yani direkt olarak geçiriyorlar. Hatta o dönen aletin içinden de geçiriyorlar. Türkiye'de ise ben hamileyim deyince geçiyorsunuz.
Hı hı, evet. Ben eski yıllarda hatırlıyorum X-ray'in kenarından geçen anne adaylarını hatırlıyorum.
Hı. Doğru. Onun da üzerine şeyle arıyorlar işte böyle dıt dıt aletiyle.
Hı hı. Hı hı.
O da aynı şekilde metale duyarlı bir şey.
Evet.
Yani bir anlamda metal varsa ötüyor.
Hı hı. Hı hı.
X ışını değil.
Hocam ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Sizin de ağzınıza sağlık. Çok güzel sorular hazırlamışsınız. Benim şöyle bir şansım oldu. Onu da en son söyleyeyim. Kendi takip ettiğim anne adayları değil de dünyanın dört bir yanından olan anne adaylarının sorularına yanıt verme şansı buldum. İnternet sitem sayesinde. Eskiden internet siteleri vardı. Oradan bana gelen sorulardan insanların en çok sorduğu sorular bizim hiç aklımıza gelmeyecek şeyler. Mesela tıpta bize e, anne adayına e, sol yana yatmasını e, öğütleyen baba adaylarını uyarın falan denmedi.
Evet.
Yani öyle bir şey yoktu çünkü. Ama öyle bir şey olduğunu ben onlardan öğrendim. İşte eşim beni geceleyin uyandırıyor sağ yanıma yatarsam ne yapayım falan filan diye. Ondan sonra işte birçok bilgi var ve e, yani bir anlamda bir tıp dışı bir literatür oluştu. Anne adaylarının sorduğu şeyler. Karnından çıtır çıtır ses çıkıyor. Hayır. Şimdi doktorlar gülüyorlar bu soruya. Ha, öyle çıtır çıtır diye ses çıkar mı diye. Ben bunu üşenmedim, araştırdım. İşte benim Almancam, İngilizcem e, ve Fransızcam var. Bütün forumlara girdim. Forumlarda birkaç şey fark ettim. Bu ancak derin bir araştırmayla ortaya çıktı. Hiçbir yerde bu arada medikal, medikal literatürde bunun cevabını bulmadım. Meğersem bebeğin eklem sesi.
Aa,
Şu.
onu.
Nereden bu bilgiyi, nereden buna kanaat getirdim? E, forumlarda e, anneler doğum yaptıktan sonra da o forumda anne adaylarına yardımcı olmak için kalmaya devam ediyorlar. O soru gelince diyor ki ben de aynı sesi duydum diyor. Sonra bebek doğdu diyor. Bir baktım diyor, aa, durup dururken çıtır çıtır sesler geliyor. Aynı ses diyor. Başka bir ses olamaz zaten.
En çok merak edilenlerden biri işte gebelik testinde bebek ne zaman belli olur? Ee, en yaygın belki Google, Google aramalarında <laughs> en çok karşısına çıkan insanların. Ee, çünkü merak ediliyor bunlar. Çok merak ediliyor.
Ya merak etmenin önüne varamazsınız. Yani e, bilgiyi bir kere ortaya çıkardığın zaman onu geri alamazsın. İnternetin en güzel yönü ama en kötü de yönü bu. Maalesef Google bununla uğraşıyor. Google geçen gün bir açıklama yaptı C E O'su. İnternetteki bilgilerin yüzde sekseni çöp dedi. Yani copy paste yoluyla ulaş şey yapılmış çöp dedi. Ve kötülük yapmak için bilgi yayılması çok yaygın dedi. Ondan sonra Google tıpla ilgili aramalarla ilgili olarak e, şu sıralarda bir şey yapıyor. Diyor ki mesela gebelik diyorsun, gebelikte kaşıntı diyorsun mesela. Google makaleler diye bir bölüm açıyor.
Evet.
Orada tıbbi olarak. Ama o niçin açılmış? Doktorlar oradan okusun diye. E şimdi doktor olduğunu nereden bilecek senin bilgisayar? Oraya anne adayı da giriyor. Tak o bilgiyi de elde etmiş oluyor.
Evet.
Google'da baktığın zaman e, burun akıntısı diye direkt olarak beyin tümörü çıkıyor yani.
Dediğim gibi benim elimdekiler bu kadar. Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim esas.
Çok te- ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.